Olarak köyümüzün bakımsız kalan mezarlığını düzene sokalım istedik. E, bu meyanda ilçe belediye başkanımız Sayın Kürşat Bey'den destek talep ettik. O da sağ olsun kendisi desteklerini bizden esirgemediler. Ne istersek yerine getiriyorlar. Ekipler de canla başla çalışıyorlar. Mezarlığımızda şimdi iş düzenleme yaptık. Önce bir temizlik yaptık. Sonra işte gördüğünüz gibi ağaç gövdelerini kireç badana yaptık. Eski mezarlara yerini belirledik. Taşlarını boyadık. Mezarlık içerisinde yürüyüş yolu gibi kenar yolları yaptık. Ve şöyle görüldüğü üzere ortadan bir yürüyüş yolu belirledik. Ee, çalışmalarını yaptık. Yani bu anlamda bize destek veren Nazilli Belediye Başkanımız Sayın Kürşat Engin Özcan'ı minnettar, minnetlerimizi arz ederim. Ee, ekip arkadaşlar, fen işleri olsun, diğer çalışan arkadaşlar olsun, e, çok cansipar yani yardımcı oluyorlar. İşlerimiz yürüyor. Bunun için bize katkı sağlayan tüm herkese minnetlerimi arz ederim. Teşekkür ederim.